Yok, gece görüşten çekiyor. Hepsi ruh gibi çıkıyorlar.
Işıkları açmama gerek var mı hocam?
Ruh gibi gözüküyorsunuz. Sen açmayacaksın ki, şoför değilsin ki sen.
Hocam burada boş yere koymamışlar.
Geri zekalı. Ana şarteli açmadığı zaman oraya elektrik zaten gelmez.
Ya elektrikçi bak. Şalterden anlıyor en azından.
Hocam siz de ne yaptınız?
Mustafa.
Vallahi hocam 5. senemiz o kadar bilelim ya.
Bak PS bahseden sen değil misin?
Yani hocam.
Öyle demeyeceğim. Orada diyeceğim, şoförün orada mikrokontrolör var diyeceğim. Böyle şalter malter ne diyorsun?
Köprüyü yeni geçtik, geliyoruz işte yavaş. Şu anda çevrim süresi başladı.
Vur şunu kafaya, uyan. Vurma öyle, vurma. Uyuyor mu?
Uyumuyor.
İyi, uyandı. Aynen, nasılsınız?
Siz
Bak nasıl çıktığına bak. Bak bak. Ruh gibi çıkıyorsunuz ha.
Hepiniz it gibi dizilmişsiniz.
Bak.
Suya akmış hocam.
Çok kötü hocam.
Oğlum mumya gibi çıktım lan.
Hadi elini çek de yaslanayım ben ya.
Eyvallah. Allah Allah.
Hocam oranı çekmeyin, kamera bozulur.
Ana arkadan mankenleri çekerken bozulmuyor. Hocam çevirin şunu ya. Hocam bir bakabilir miyim? Vay vay Yavru yapıyor.
Vay vay. Subaru'yu geçtik.
Şovunu yaptı gidiyor yine.
Bak Elif, Elif. Bak ne diyeceğim.
Bak nasıl çıkıyor.
Bak oğlum baba sesi kes bak. Sese bak adamın.
Yavrum ya.
Ah Subaru'yu be.
Yandan koydu.
Yanlış yerden solladım. Doğru. Makas oradan girilmez, dardan girilir. Ben öğretmeyeyim sana var ya.
Bak kız.
Makası ben öğretmeyeyim sana. Gelirsen alma.
Çok korktum.
Kafan girer oradan.